Merhaba. Sizlere Windows on birde görev çubuğu, e, yeniden başlatma sorununun çözümünü göstereceğim. Şimdi öncelikle bunun hatasını ve hatanın vermenin sebebi, e, cihazın pilinin yüzde yüz olması. yüzde yüz olunca bir teklemeye giriyor ve masaüstü ve görev, e, görev çubuğu sürekli yeniden başlatıyor kendini. yüzde yüz olmadan önce, yani cihazınız yüz, cihazınızın pili yüzde yüz, yüzde yüz ise cihazınızın fişini çekin. E, pilini biraz düşürmeyi bekleyin. Düştükten sonra benim şu an yüzde doksan dokuz, yüzde yüz olunca direkt çökmeye başlayacak. Çökmeden önce aygıt yöneticisine giriyoruz. Aygıt yöneticisinden pillere giriyoruz. Pillerden, e, uyumlu denetim ve yönetim pilini kapatıyoruz. Devre dışı bırak diyoruz. Cihazı devre dışı bırak diyoruz. Evet. Şimdi cihaz pili görmediği için hata veremiyor. Hata vermediği için de çökmüyor. Ya, bu şekilde çözüm sağlayabiliriz. Windows on bir yeni güncelleme gelene kadar.